Herkese merhabalar. Tonguç Kampüs'te birlikteyiz. Geldik solunum fotosentez karşılaştırma konusuna. Aslında sadece solunumla fotosentezi karşılaştırmayacağım gençler. Fotosentezle kemosentezin karşılaştırmasını yapacağım. Solunumun oksijenle oksijensiz, fermentasyonun birbiriyle karşılaştırmasını yapacağım. Kemiozmotik hipotezden falan da bu videonun içerisinde bahsetmiş olacağım. Sizin A Y T biyolojikten canlılık ve enerji ünitesini bitirmiş olmanız gerekiyor gençler. Hemen sayfasını tabii ki söyleyeyim. Zaten bu dersimizden sonra da bitki biyolojisi konularına başlayacağız. Sayfa iki yüz yirmiye kadar A Y T biyolojikten çözmediğiniz hiçbir kısmın kalmamış olması gerekiyor gençler. Hemen solunum ve fotosentezin karşılaştırılmasıyla başlıyorum. ÖSYM biliyorsunuz ki karşılaştırmaları çok fazla derecede seviyor gençler. Fotosentez ve solunum da düzenekli sorular ya da sözel sorular üzerinden karşılaştırma yapmaya çok müsait. Çünkü fotosentez ve oksijenli solunumun tepkime denklemlerine baktığımız zaman birbirlerinin tersi olduklarını görüyoruz. Fotosenteze baktım. altı tane karbondioksit suyla tepkimeye giriyor. Olmazsa olmazım illaki ışığa ihtiyaç var. İllaki klorofil pigmentine ihtiyaç var. C altı H on iki O altı dediğimiz besinin sentezi gerçekleşiyor. Aynı zamanda oksijen de açığa çıkmış oluyor. Oksijenli solunumda ise oksijeni çektim. C altı H on iki O altı ile yaktım. Yaptığım zaman da karbondioksit ve su açığa çıkmış oldu. Gençler, konudan bağımsız bir şey söylemek istiyorum. Bazen şunu söylediğimiz zaman zannediyorsunuz ki atmosferden sadece oksijen gazını alabiliyoruz. Hayır. Aslında olay nasıl gerçekleşiyor biliyor musun? Ben yaptım, uyduruyorum tabii ki. yüz tane oksijeni alıyorum. yüz tane karbondioksit alıyorum. yüz tane de atmosferde çok fazla derecede azot var. Azotu aldım. Yaptığımda ölçüyorlar. Bakıyorlar ki yüz tane oksijeni almış ama dışarıya sadece kırk tane oksijeni verebilmiş. yüz tane karbondioksiti çekmiş ama dışarıya yüz altmış tane karbondioksit vermiş. yüz azot çekmiş, yüz tane azotu dışarıya geri vermiş diyorlar. Buradan baktığımız zaman oksijeni alıp karbondioksit verdiğimizi söylüyoruz. Azotu gaz halinde alamadığımızı söylüyoruz. Eğer ben sadece oksijeni çekip sadece karbondioksit verseydim suni teneffüs yaptığım adamın yaşayamaması lazımdı. Verdiğim havada da bir miktar karbondioksit var. Aslında orandan kaynaklanıyor. He, oksijeni kullandı demek ki. Karbondioksiti üretti demek ki. Azotu hiçbir şekilde bir şeyine katamadı. Havadan azot alamıyor demek ki diyoruz gençler. Fotosentez tepkimeleri prokaryotlarda sitoplazmada, ökaryotlarda kloroplast organelinde meydana gelecek. Oksijenli solunum da prokaryot canlılarda tabii ki sitoplazmada ve hücre zarı kıvrımlarında meydana gelecek.
Ökaryot canlılarda ise mitokondride meydana gelmiş olacak diyeyim. Fotosentez tepkimeleri ışık varlığında sadece gündüz gerçekleşir. Oksijenle solunumun gece gündüz diye bir ayrımı yok. Devamlı bir şekilde gerçekleşir. Yeşil bir bitkiyi düşünüyorsan gündüz fotosentez hızı solunum hızından fazla oluyor. Akşamüstü solunum hızı fotosentezi geçiyor. Gece karanlık olduğunda sadece solunum yapıyor. Fotosentez hızı sıfırlanmış oluyor. Özellikle böyle kıyaslı sorulara dikkat etmenizi istiyorum. Birazdan bir daha karşılaştıracağım. Dedim ya, fotosentez tepkimelerini de tekrardan kendi içerisinde hatırlatacağım. Fotosentezin tepkime dizisini düşündüğümüz zaman <clears throat> ökaryot canlılarda kloroplast organelinde meydana geliyordu. Kloroplast çift zarlı, kendine ait D N A'sı, R N A'sı, ribozomu olan bir organeldi. Bunun içerisinde zarlı kısımlar var. Tilakoid zar adını verdiğimiz zarlar da vardı. Tilakoid zarlar bir araya geldiği zaman grana, granum adını verdiğimiz balyaları meydana geliyorlar, getiriyorlardı. Sıvı kısmına ise stroma ismini veriyorduk. E T S elemanları hem solunum için konuşuyorum hem fotosentez için konuşuyorum, zarda olur. E T S elemanları o zaman kloroplastların tilakoid zarında olacak. Mitokondrinin matriksinde olacak. Bunun diğer işlerini gerçekleştiren enzimleri, D N A'sı, R N A'sı, ribozomu ise sıvı kısmında olacak. Işığa bağımlı reaksiyonlarda klorofil doğrudan görev yapıyor. Bunlar ee, zarlarda yani tilakoidlerde gerçekleşen tepkimeler. Işığa bağımlı reaksiyonlara baktığım zaman tilakoid zarlarda gerçekleşti. Kloroplastın stromasında yani sıvı kısmında ise ışıktan bağımsız tepkimeler meydana geliyor. Işığa bağımlı tepkimelerde ışık, klorofil, elektron taşıma sistemi görev yapıyor. Işıktan bağımsız tepkimelerde bunlar görev yapmıyor. Işık görev yapmadı diye ışıktan bağımsız tepkime gece gerçekleşmez. Hani klasik yapışmış bir lafım var ya, glikolizi gündüz yapayım, Krebs'i ikindiye yetiştiririm, E T S'yi yatsıya yaparım diye bir şey yok. Ne kadar sürede solunum yapıyorsun? Fotosentez de aynı böyle çok hızlı bir tepkime. Bu gerçekleşecek, arkasından bu da gerçekleşecek. Yani fotosentez gündüz gerçekleşecek. N A D P, A D P, fosfat ve su kullanılıyor. Tabii ki bu ışıktan bağımsız tepkimelerde de karbondioksit, A T P ve N A D P H kullanılıyor. Işığa bağımlı tepkimelerde A T P sentezledin, N A D P H sentezledin. Bunları ışıktan bağımsız tepkimelerde kullanıyordun. Suyun fotolizi sonucunda oksijenin açığa çıkması da ışığa bağımlı reaksiyonlardaydı. Suyun fotolizi ışığa bağımlı reaksiyonlarda gerçekleşiyor. Işıktan bağımsız reaksiyonlarda fotoliz diye bir şey yok. A T P üretiyorsun ışığa bağımlı reaksiyonlarda. Fotosentezle A T P üretimine fotofosforilasyon ismi veriliyordu. Işığa bağımlı reaksiyonda ürettiğin A T P'leri de ışıktan bağımsız reaksiyonlarda tabii ki harcamış olacaksın. İkisi de tabii ki gündüz gerçekleşmiş olacak.
Fotosentezle kemosentezi kendi içerisinde kıyaslayalım. Kemosentez dediğimiz olay sadece bazı prokaryot canlılar tarafından yapılıyordu. Kimyasal enerjiyle inorganik maddelerden organik madde sentezleme anlamına geliyordu. İnorganik maddeden kimyasal e, enerjiyle besin sentezliyorsun ya, gece gündüz diye bir ayrım yok. Her zaman gerçekleşebiliyordu. İnorganik maddelerden organik madde üretimini görüyorsan yapıştır, ototroftan bahsediyordur. Karbon kaynağı olarak hangi ototrof olursa olsun zaten karbondioksit kullanmak zorunda. Ototrofların tamamı birden atmosfere iyi gelecekler. Oksijen üretilir, üretilir ama unutma fotosentezde e, üretilen oksijen atmosfere veriliyor. Kemosentezde üretilen oksijen atmosfere verilmiyor. Oksitlenme reaksiyonlarında kullanılıyor. İkisinde de A T P sentezlenir. İkisi de tabii ki enzimatik tepkimeler olacak. İkisinde de elektron taşıma sistemi görev yapacak. Oksijensiz ortamda kemosentezde, fotosentezde gerçekleşebilir. Çünkü gerçekleşmeleri için doğrudan oksijene ihtiyaç yok diyeyim gençler. Fotosentez ve kemosentezin kendi içerisindeki farklılıklarına da bulup bakacak olursak bir kere fotosentezin gerçekleşebilmesi için illaki klorofile ihtiyacımız var. Kloroplast demedim. Çünkü prokaryot canlılarda kloroplast organeli bulunmaz. Kemosentezde ise klorofile gerek yok. Prokaryot ve ökaryot fotosentez yapabilen canlılar var. Bazı bakteriler de yapıyor. Bitkiler de fotosentez yapıyor. Kemosentezi ise sadece bazı bakteri ve arkeler gerçekleştirmiş oluyor. Fotosentezde ışık enerjisi kullanılıyor. Kemosentezde ise kimyasal enerji kullanılıyor. Fotosentezde hidrojen kaynağı olarak H iki S bazı bakteriler kullanabiliyor, S gazı çıkartıyor. Bazı bakteriler H iki kullanabiliyor, gaz çıkartmıyor. Bazı bakteriler ve bitkiler H iki O kullanıp oksijen gazı açığa çıkartıyorlar. Kemosentezde hidrojen kaynağı tabii ki sudur. Enerji kaynağı ise değişkenlik gösteriyor. Amonyak bilmem ne, demir bilmem ne gibi birçok e, enerji kaynağı olabiliyor. İkisi de gündüz, daha doğrusu fotosentez gündüz gerçekleşiyor. Kemosentez hem gündüz hem gece gerçekleşebiliyor. Derin mağara diplerinde, okyanusun en altında kemosentez yapan canlılar besin zincirlerini başlatabiliyorlar. Fotosentezde H iki O kullandıysa oksijen üretti, atmosfere verebilir. E, kemosentezde oksijen üretiliyor ama oksidasyon tepkimelerinde kullanıldığı için atmosfere verilmiyor. Dedim ya, inorganik maddelerin oksidasyonu ile organik madde sentezini görüyorsan yapıştır. Kemosentezdir. Oksidasyon kelimesini görünce direkt işaretleyebilirsin.
Fotosentez ve solunumun ilişkisinden aslında bahsettim gençler. İkisi birbirini tamamlayan tepkimeler. Mitokondri ve kloroplastın şeklini verip X, Y'leri koyuyorlar. Hangisi hangisidir diye. E tabii ki mitokondriden çıkanlar karbondioksit ve su olacak. Kloroplastlardan çıkan da besin ve oksijen olmak zorunda. Bitkilerin unutmuyorsun hem fotosentez hem oksijenli solunum yaptığını. Niyeyse bitkiler gündüz fotosentez, gece solunum yapar gibi geliyor size. Bazılarınıza, genellemeyeyim. Fotosentez tamam sadece gündüz yapılır ama solunumun durma şansı yok. A T P depolanabilen bir şey değil. Solunum devamlı yapılmak zorunda. Sadece gündüz bitkilerin yaptığı fotosentez hızı solunum hızından fazla oluyor. Fotosentez hızı solunum hızından fazla olursa daha çok fotosentez yaptığına göre atmosferden ne alır? Karbondioksit. Atmosfere ne verir? Oksijen. Havayı temizlemiş olur. Gece veya işte akşamüstü solunum hızı fotosentez hızını geçerse o da sen ben gibi sadece solunum yapıyor gibi düşünebilirsin. Atmosferden oksijen alıp karbondioksit verir. Deney düzeneği kurdum, bitkiyi koydum. Kaptaki bitkiyi gaz alışverişi yapmıyor, yaşamaya devam ediyor, ışıklı ortam dedim. Bu adamın solunum hızı fotosentez hızına eşitmiş. Fotosentezde ürettiği oksijeni solunumda kullanıyor, solunumla ürettiği karbondioksiti fotosentezde kullanıyormuş gibi düşünebilirsin. Solunum tepkimeleri, fosil yakıt tüketimi atmosferde bulunan karbondioksit miktarının tabii ki artmasını sağlamış olacak gençler. Bazı böyle çevre kirliliği ile ilgili sorular yapıyorum. Güncel çevre sorunlarıyla ya da biyoteknolojiyle ilgili sorular yazıyoruz. Diyoruz ki yukarıda verilenlerden hangisi atmosferdeki karbondioksit miktarını azaltır? Veya seçeneklerin hangisinde verilen olay diğerlerinden farklı yönde atmosferdeki karbondioksiti etkiler diyoruz. Ototroflar atmosferdeki karbondioksiti azaltır. Yani fotosentez ve kemosentezden bahsediyorum. Kalanlar atmosferdekileri arttırıyor. Solunum yaptın. Ne bileyim fosil yakıt tükettin. Bunlar atmosferdeki karbondioksit miktarını arttırır gençler. Hemen kemiozmotik görüşten de bahsediyorum. Elektron taşıma sistemi sayesinde A T P üretiliyor biliyorsunuz. Fotosentezin ışığa bağımlı tepkimelerinde zaten oksijenli solunumunda E T S diye kendi kristada gerçekleşen bir basamağı var. Aslında burada olay nasıl gerçekleşiyor? Burada elektron taşıma sistemi elemanı adını verdiğimiz elemanlar var. Bunlar birbirlerine elektron fırlatıyorlar. Aslında elektronları fırlatırken açığa çıkan enerjiden de A T P sentezlenmiş oluyor diyeyim gençler.
Elektron alan indirgenir, veren yükseltgenir. Hiç kimse indirgenmek veya yükseltgenmek istemez. Herkes eski haline dönmek ister. E T S protonları, hidrojen yani mitokondrinin zarları arasında bölgede veya tilakoid boşluklara pompalanıyor. Buralarda biriken pro-, protonlar yani hidrojenlerden bahsediyor. A T P sentaz kanallarından matrikse veya stromaya geri dönerken A T P sentezlenir dedi. Hemen mantığını anlatıyorum. Boş verin o uzun uzun cümleleri. Şimdi mesela fotosentezin tilakoid zarından bahsediyor olayım. Şurası tilakoid zar. Tilakoid zarın üzerinde klorofil pigmenti var. Şuradan ışık vurdu. Işık vurduğu zaman bu yapısındaki bir tane elektronu fırlattı. Bu tuttu E T S elemanı, indirgendi. İsteyecek mi indirgenmek? İstemeyecek. O da elektronu fırlattı. Başka bir elektron taşıma sistemi elemanı o ona, o ona, o ona pompa fırlatırken ortamda bulunan hidrojenler tilakoid boşluklara pompalandı. Suyun fotolizi de gerçekleşti. Şuradaki hidrojen miktarı arttı. Ya tamam, hidrojen buradan buraya, bunlar birbirlerine elektron fırlatırken geçebiliyor ama sonradan tekrardan dışarıya çıkamıyor. Çıkabilmesi için A T P sentaz adı verilen bir kapıdan geçmesi gerekiyor. Hidrojenler A T P sentazdan geçerken e, A T P sentezlenmiş oluyor gençler. Yani sen buralara ne kadar hidrojen taşırsan o kadar A T P sentezini gerçekleştirmiş oluyor. Hadi bir tane hatırlatma yapayım. Aynı miktarda bizim enerji verici organik bileşiklerimiz kim? Karbonhidrat, yağ ve proteinler. Aynı miktar karbonhidrat, yağ ve proteinleri yaktığın zaman en fazla enerjiyi yağlardan elde ediyorsun. Ortalama iki katı kadar demiştik. Bunun sebebini ileride anlayacağız demiştik. Yağlarda bulunan hidrojen miktarı diğerlerine göre daha oransal olarak fazla. Hidrojen ne kadar fazlaysa o kadar çok nadaş, o kadar çok F A D H iki yaparsın. O kadar çok su açığa çıkar. Hidrojen fazla olunca oksijenle daha çok birleşip daha çok su açığa çıkabilecek. Aynı zamanda daha fazla da A T P sentezlenebilecek diyeyim gençler. Fotosentez ve oksijenli solunumu da kendi içerisinde kıyas yapmış olayım. Ökaryot canlılarda fotosentez kloroplastlarda gerçekleşecek. Prokaryot adamın zaten başka şansı mı var? Sitoplazmada gerçekleşecek. Oksijenli solunum ökaryot canlılarda sitoplazmada glikoliz başlıyor, unutma. Mitokondride devam ediyor. Prokaryot canlılarda sitoplazmada gerçekleşecek. Elektron taşıma sistemi de hücre zarı kıvrımlarında bulunacak. Fotosentez yeterli ışık varlığında gerçekleşecek. Oksijenli solunum ise oksijen varlığında gerçekleşen bir reaksiyondur. Reaksiyona fotosentezde giren maddelere baktığımız zaman karbondioksit kesin girecek. Bir de hidrojen kaynağına ihtiyacımız var. Bazı bitkiler ve bakteriler H iki O kullanacak. Bazı bakteriler H iki S, bazı bakteriler H iki kullanmış olacak.
Oksijenli solunumda reaksiyona giren maddeler ise organik besinler olacak. Aynı zamanda oksijen olacak. Fotosentezde ne yaptın? Güneş enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştürdün. Oksijenli solunumda ise kimyasal bağ enerjisini, yani besinin yapısındaki enerjiyi A T P'ye dönüştürmüş oldun. Fotosentez yapıyorsa bir canlı ağırlığında artış meydana gelecek. Orada da kuru ağırlığa bakacaksın. Mesela sana bir bitkiden bahsediyor. Diyor ki fotosentez hızı solunum hızından fazla, kuru ağırlığında artış olur. Kuru ağırlığında azalış olur. Kuru kelimesini niye kullanıyor biliyor musun? Ben bir bitkiyi iki şekilde kilo aldırtabilirim. Birincisi basarım suyu, bitki kilo alır. İkincisi bu adam yemek yer, yani fotosentez yapar, kilo alır. Suyla kilo almasın, fotosentezle alsın diyorsan kuru ağırlık hesabı yapacaksın. Yani suyla artmış gibi düşünme demek istiyoruz. Fotosentez sonucunda tabii ki beslendiği için, besin üretildiği için ağırlık artışı olacak. Yeme yemek sadece solunum yap bakalım. Ağırlık azalması meydana gelir. Enzimatik olmayan tepkime mi var? Enzimatik olmasalar ooo bir tane solunum reaksiyonu bitene kadar, bir tane fotosentez bitene kadar canlılık faaliyeti devam edemez. İkisinde de elektron taşıma sistemi elemanları tabii ki görev yapacak. İnorganik maddeleri fotosentezde kullanıyoruz. Oksijenli solunumda da organik maddeleri ee, parçalamış oluyoruz. Fotosentezde A T P üretimi ve tüketimi var. Fotosentez tepkimelerinde A T P üretilir, A T P tüketilir. Burnu büyük pinti dedim. Kendi üretir, kimseden almıyor, kendi tüketir. Oksijenli solunumun başında iki tane A T P'cik tüketiliyor. Sonra otuz otuz iki tane A T P üretiliyor. Sonra da herkese veriliyor. Hücre mi bölünecek? Al. İşte aktif taşıma mı yapılacak? Al. Onlar solunumdan gelen A T P'lerdir. Fotofosforilasyon görülüyor. Oksijenli solunumda ise substrat düzeyinde fosforilasyon ve oksidatif fosforilasyon görülüyor. Solunumu da kendi içerisinde kıyas yapacağım gençler. Oksijenli oksijensiz fermentasyondan bahsettik. Bir kere oksijenli solunumu prokaryot, ökaryot yapabiliyor. Oksijensizi sadece prokaryotlar yapıyordu. Fermentasyonu da prokaryot, ökaryot herkes yapabiliyor. Gerçekleşme yerine baktığım zaman oksijenli solunum prokaryot canlılarda sitoplazmada diyeceğiz. Hücre içindeki o kıvrımlarda, eskiden mezozom dediğimiz yapılarda gerçekleşecek. Sen de ben de sitoplazmada glikoliz başlayacak. Sonra mitokondride olay devam edecek. Bunu yapan adam prokaryot olduğuna göre zaten sitoplazmada olacak. Fermantasyon tepkimeleri de sitoplazmada başlar, sitoplazmada biter. Kullanılan maddelere baktığın zaman tabii ki hepsinde Organik besini kullanacaksın. Oksijenli solunumda oksijenle tepkimeye sokuyorsun. Oksijensiz solunumda herhangi inorganik bir maddeyle tepkimeye sokuyorsun. Fermentasyonda bir şeyle tepkimeye sokmak yok. Zaten çok parçalayamıyorsun. C altı H on iki O altıyı atıyorum işte etil alkole kadar, C iki H beş O H'a kadar parçalıyorsun. Daha devamını getiremiyorsun. O yüzden A T P kazancın az. Oksijenli solunum sonucunda karbondioksit ve su oluşacak. Oksijensiz solunumda farklı maddeler artık tepkimeye girene göre meydana gelebilir. Fermentasyon tepkimelerinde etil alkol fermentasyonu yapıyorsan karbondioksitle etil alkol çıkıyor. Laktik asit fermentasyonu yapıyorsan karbondioksit çıkışı yok. Sadece laktik asit çıkıyor. Oksijenli ve oksijensiz solunumda glikoliz, oksijenli solunumda işte piruvattan asetilkoenzim A oluşumu, Krebs döngüsü, E T S bunlar ortak olarak görülüyor. Fermentasyonda bir glikoliz var. Glikoz yazmışız. Şunları düzelteyim. Glikoliz. Glikoliz. Bu da glikoliz şeklinde. Bir de son ürün evresi dediğimiz evre olacak. Substrat düzeyinde fosforilasyon ve oksidatif fosforilasyon oksijenli solunumda var. Bunda da yine substrat düzeyinde ve oksidatif var. Fermentasyonda ise sadece substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P üretimi gerçekleşir diyeyim gençler. Hemen soruyu da göstermiş oluyorum. Hücresel solunum konusunu da bitirmiş olduk diyeyim. Ödüllü soruya cevaplarınızı aşağıya bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın.